Selamünaleyküm, hayırlı cumalar kardeşlerim. Ukrayna ve A B D arasındaki maden antlaşması imzalandı. Hadi gelin bu aşamaya nasıl gelindi ve sonuçta neler oldu onu konuşalım. Ukrayna'nın asırlık yoldaşı Rusya'dan uzaklaşıp yüzünü batıya dönmesini bir türlü hazmedemeyen Rusya, uydurma bir bahane ile iki bin yirmi iki yılında Ukrayna topraklarına girmiş ve bu şekilde savaşı başlatmış oldu. Bu savaşın Rusya'nın galibiyetiyle kısa sürede biteceğine inanıyorduk fakat yaşayarak bunun böyle olmadığını gördük. Ukrayna'nın başına Batı'nın gazıyla seçilen şaklaban nedeniyle Ukrayna'nın çocukları A B D ve Avrupa'nın çıkarları uğruna hayatlarını kaybettiler. Halk komşu ülkelere dağıldı ve ülke çok hırpalandı. En sonunda Trump yeniden geldi ve A B D ile Rusya arasındaki tiyatronun son perdesi sahnelenmeye başladı. Trump çocuk azarlar gibi şaklabanı rezil etti ve Kırım dahil işgal altındaki topraklardaki Rus hakimiyetini tanıyabileceğini söyledi. En sonunda da Çin baskısından kurtulmak için Ukrayna'nın madenlerini sömürebilecekleri anlaşmayı imzalattı. Filler tepişti ve çimenler ezildi. Rusya ve A B D istediğini aldı. Bundan sonra Ukrayna için nasıl bir gelecek olacağını yaşayıp göreceğiz nasipse. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.